Herkese merhaba. Ben Diyet Asistan diyetisyenlerinden Yaren. Bugün sizlerle elma sirkesi ve sağlığa faydaları ile ilgili konuşmak istiyorum. Yatmadan önce elma sirkesi içmeli miyiz? Elma sirkesi kilo vermeye yardımcı mıdır? Sorularınızın cevabını bu videoda bulabilirsiniz. Elma sirkesi yüzlerce yıldır tıbbi amaçlar için kullanılmaktadır. Elma sirkesi fermentasyon yöntemiyle elde edilir. Vitamin, mineral ve eser miktarda asit içerir. Elma sirkesi antibakteriyel özelliğe sahiptir. Yapılan bir çalışma elma sirkesinin bağırsak enfeksiyonlarına sebep olabilecek Candida albicans, E. coli ve Staphylococcus aureus bakterilerine karşı koruyucu olabileceğini göstermiştir. Elma sirkesi aynı zamanda ağız kokusuna neden olabilecek Helicobacter pylori bakterisine karşı koruma sağlayarak ağız kokusunu önlemeye yardımcı olabilir. Elma sirkesi bakterilerin büyümesine engel olacak asidik ortamı sağlayarak antibakteriyel etki göstermektedir. Araştırmalar elma sirkesi tüketiminin kan şekerindeki ani artışları engelleyebileceğini ve insülin duyarlılığını artırabileceğini göstermiştir. Tip iki diyabetler üzerinde yapılan bir çalışmada yatmadan önce iki gün boyunca iki yemek kaşığı elma sirkesi tüketmenin açlık kan şekerini yaklaşık yüzde altı azalttığı görülmüştür. Bununla birlikte elma sirkesi kilo kaybını desteklemeye yardımcı olabilmektedir. Obezitesi olan yetişkinler üzerinde yapılan bir çalışmada elma sirkesi içen grupla içmeyen grup karşılaştırıldığında içen grupta diğer gruba göre daha az karın yağlanması olduğu sonucu görülmüştür. Elma sirkesinin iştahı baskılayıcı etki göstererek açlık hormonlarının salınımını kontrol altına aldığı düşünülmektedir. Yapılan başka bir çalışmaya göre on iki hafta boyunca elma sirkesi tüketiminin vücut ağırlığını, B K İ'yi, kalça çevresini ve bel kalça oranını azalttığı gösterilmiştir. Ek olarak bazı hayvan çalışmaları sirke alımının vücut ağırlığını kontrol etmede olumlu bir etkisi olduğunu göstermektedir. Çalışmanın sonunda iştah göstergesi puanları elma sirkesi alan grupta kontrol grubuna göre anlamlı olarak azalmıştır. Sirke tüketiminin doygunluk skoru üzerindeki etkisinin sirkenin asetik asit içeriğiyle doğrudan ilişkili olduğu görülmektedir. Aynı zamanda bu çalışmada elma sirkesi tüketiminin enerji harcamasını artırdığı ve termik etki gösterdiği belirtilmiştir. Çalışmada on iki hafta boyunca elma sirkesi tüketiminin kontrol grubuna kıyasla bel çevresini önemli ölçüde azalttığı gösterilmiştir. Elma sirkesi asidik olduğu için özellikle yatmadan önce tüketildiğinde hazımsızlığa ve mide yanmasına sebep olabilir. Reflüsü ve mide rahatsızlıkları olan bireylerin elma sirkesini kontrollü tüketmesinde fayda vardır. Düzenli olarak sirke içmenin diş minesini aşındırma riski vardır.
Bundan dolayı asidik içecek tüketiminden sonra ağzımızı suyla yıkamamız gerekmektedir. Elma sirkesi aynı zamanda bazı ilaçlarla etkileşime girebilir, kan potasyum seviyelerini düşürebilir. Elma sirkesinin yatmadan önce tüketimi gün içerisindeki tüketimine göre ekstra bir fayda sağlamamaktadır. Elma sirkesi tüketiminin olası zarar ve yan etkilerini azaltmak için neler yapabilirsiniz? Seyrelterek tüketebilirsiniz. Bir bardak suya bir iki yemek kaşığı elma sirkesi katarak hem içimini kolaylaştırabilir hem de yan etkilerini hafifletebilirsiniz. Yatmadan önce tüketmek yerine günün erken saatlerinde tüketmeyi deneyebilirsiniz. Elma sirkesini salatanıza, sebze yemeklerinize ilave ederek lezzet katabilirsiniz. Siz de soğuk sıkım elma sirkesini beslenme rutininize ilave ederek vücudunuzu besleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.